Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 17 Haziran Çarşamba günü olmuş olduğumuz TYT sınavının kimya sorularını cevaplandıracağız. Kitapçığınız ve kitapçığı cevaplar buna göre olacaktır. Sorularımıza başlıyoruz. İlk sorumuz kimyanın ilk sorusu fen kitapçığında 7. soruya baktığımızda bir öğrenci sıvı dolu bir kabı terazide tartarak X değeri buluyor. Yani ne yapıyor? Terazide tartarak X değerini buluyor. Şimdi terazide sen bir şeyi ölçerek neyini bulursun? <clears throat> Birim olarak kütlesini bulursun. Yani biz burada X'in ne olduğunu biliyoruz? Kütlesi olduğunu biliyoruz. Şöyle diyelim. Gram ya da kilogram cinsinde kütlesi bulunuyor. Kütle yazıyorum. Sonra sıvıyı dereceli kaba boşaltarak Y değerini buluyor. Şimdi dereceli kap ise bizim neyimiz olacak arkadaşlar bu sefer? Y dediğimiz ise dereceli kaplarda ne ölçeriz? Hacim. Bu sefer de bulmuş olduğumuz değer bizim için. Şöyle yazmaya çalışayım. Mouse yazdığım için biraz kötü oluyor. Hacim. Sonra boşalan kabı terazide tartarak Z değerini buluyor. Yani benim bu bulmuş olduğum X değeri kapla birlikte kabın içerisinde bulunan maddenin kütlesi toplamıydı. Ben daha sonra boş kabın tekrar kütlesini tartıyorum. Z değerini buluyorum ve öğrenci yaptığı son işlemde X'ten Z'yi çıkartarak asıl maddemin kütlesini elde etmiş oluyorum. Daha sonra diyor ki elde ettiği sonucu Y'ye bölerse aşağıdakilerden hangisini bulmuş olur? Yani aslında biz burada maddenin kütlesini hacmine veriyoruz. Yani kütle bölü hacim. Bize kütle bölü hacim neyi veriyordu arkadaşlar? Öz kütleyi verecekti. O yüzden cevabımız B seçeneği. Yani biz burada sıvının öz kütlesini bulmuş olacağız. Evet. Daha sonra 8. sorumuza geliyoruz. 8. sorumuz biraz uzun bir soru. Şöyle göstermeye çalışalım. Şuradan okumaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bir öğrenci grubu aynı ortamda bulunan farklı sıvıların buharlaşma sürecini incelemek, izlemek ve notlar almak için bir deney düzeni hazırlamış. Bu deneyde özdeş kaplara aynı sıcaklık ve hacimde X ve Y sıvıları koymuşlar. Şimdi şekil 1'deki gibi bir fanusa kapatılmış ve aynı ortamda bulunan X ve Y sıvıları var. Hacimleri aynı. Daha sonra deney başlangıcı ve sonucu aşağıdaki şekilde sırasıyla belirtilmiştir.
Yani sıvılar bir fanus ile kapatılmış ve cam fanus açılmadan gözlem yapılmış. Ve arkadaşlar şekil 2'deki sonuç elde edilmiş. Şekil 1'de özdeş kaplar içerisinde eşit hacimde sıcaklıkta yerleştirilen saf X ve Y sıvıları bir süre bekletildikten sonra birinci kapta sıvı miktarı azalırken ikinci kaptaki sıvı miktarının artmış olduğu görülüyor. Şimdi bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi şöyle açıklamamız gerekirse. Öncelikle öncüllere bakmadan yorumlarız. İki sıvı da buharlaşmıştır. Yani iki sıvı da bulunduğu fanus içerisinde buharlaşmış. Burada hacmi daha küçük olan kimdir? X. Y'nin ise hacminin arttığını görüyoruz. Yani bu şu demek, X'ten çok fazla buharlaşma var. Ve X'in buharlaşan bir kısmı tabi yoğunlaşarak tekrar Y sıvısının bulunduğu kaba geçiyor. Diğer kısımlarda da kap dışarısında yine burada yerlerde görüyoruz. Fanus içerisinde dökülmüş şekilde bulunuyor. Devam ediyoruz. Sonra öncüllere baktığımızda hangileri doğru gözlem sonucudur diyor. Burada ise arkadaşlar aynı koşullarda X sıvısının tanecikler arası çekim kuvveti Y'den azdır. Doğru. Nereden biliyorum? X'ten azalma miktarı daha fazla. Sıvı olarak azalma miktarı daha fazla. O zaman X'in tanecikler arası çekim kuvveti Y'ye göre daha azdır. Y'nin kaynama noktası aynı şartlardaki X'in kaynama noktasından küçük olamaz. Eğer küçük olsaydı Y sıvısının daha fazla buharlaşmasını beklerdik. Y sıvısı buharlaşırken, pardon özür dilerim, X sıvısı buharlaşırken Y sıvısı buharlaşma olmamıştır. Burada arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Hatırlarsanız biz sıvılar için şöyle diyorduk. Her sıcaklıkta buharlaşırlar. Yani madde sıvı olduğu her sıcaklıkta buharlaşır. Y'nin hacminin artması ya da Y'nin hacminde çok farklı bir değişiklik meydana gelmemesi Y'nin buharlaşmadığı anlamına gelmez. Y buharlaşmıştır ama çok az buharlaşmıştır. O yüzden ikinci ve üçüncü öncülleri ben yanlış olarak kabul ederim. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Evet. 9. soruya geldiğimizde evde annesinin kullandığı ütü suyu üzerinde yazan saf su kavramını araştırıp çeşme suyuyla karşılaştıran Zeynep aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Şimdi arkadaşlar burada karşılaştırmamız var. Diyor ki saf suyu iyonlardan arındırılmış deiyonize sudur. Aynen saf su içerisindeki iyonlardan, ne bileyim işte bakterilerden, mikroorganizmalardan arındırılmış içerisinde iyon bulunmayan sudur.
Çeşme suyu homojen karışımdır. Çünkü çeşme suyu içerisinde iyonlar vardır. İşte magnezyum, kalsiyum, demir iyonları bulunur. O yüzden homojen karışımdır. Saf su kireç oluşturmaz. Çeşme suyu kireç oluşturur. Saf su fiziksel yollarla arındırılmış içme suyu değildir. İçme suyu da farklı bir sudur. Yine biraz daha işlemden geçmiş bir sudur. Ama saf su diyemeyiz. O yüzden cevabımız burada ise A seçeneği olacaktır. 10. soruda arkadaşlar bir şeklimiz var. Önce şeklimizi bir inceleyelim. Bir öğrenci yaptığı deney adımlarını aşağıdaki gibi göstermiş. Birinci adımda toprak behere eklenir ve çamurlu su elde edilmiş. İkinci adımda süzgeç erlene yerleştirilmiş ve çamurlu su süzgeçten erlene dökülmüş ve daha sonra süzgeçten madde alınmış. Yani süzgeçte elde edilen süzüntü ayrılmış. Şimdi burada bize diyor ki yargılardan hangileri doğrudur? Yargılara baktığımızda şimdi biraz daha aşağı alalım. Şöyle. Çamurlu su heterojen bir karışımdır. Doğru. Hatta ne diyoruz biz? Süspansiyon diyoruz çamurlu su karışımında. Katı sıvı heterojen karışım. Karışım tanecik boyutu farkı ile ayrılırmış. Nereden biliyoruz? Bakın burada süzgeç kullanılmış. Süzgeç ne işe yarıyordu? Yani süzme işlemi tanecik boyutu farkına yararlanarak yapılan bir ayırma işlemiydi. Daha sonra toprak suda çözülmemişti. Eğer çözülseydi biz bunu süzmeyle ayıramazdık. O yüzden cevabımız 3. öncü yanlış olarak kabul edildiğinde 1 ve 2 yani Balıkesir olacak. Geldik diğer bir sorumuza. Arkadaşlar 11. soruya baktığımızda 11. soruda şöyle bir şey var. Diyor ki AB kaplarında potasyum klorür çözeltisi bulunmaktadır. A tüpündeki çözelti kütlece %20'lik olup yani bu A kabındaki bulunan çözelti kütlece %20'lik. İki çözelti karıştırıldığında tüm çözeltilerde kütlece %18'lik olmaktadır. Şimdi bu iki çözelti biz karıştırdığımızda elde ettiğimiz yeni çözeltinin kütle yüzdesi ne oluyormuş? %18 oluyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Öncelikle demiş ki A tüpündeki çözelti B'ninkinden daha derişiktir. Şimdi bununla ilgili yorum yapabilmemiz için B'nin derişimini bulmam lazım. Nasıl bulurum bunu? Karışım formülü vardı arkadaşlar. Çözeltilerin karıştırılması, kütle yüzde derişim. Diyorduk ki işte kütle yüzde derişim çarpı kütle artı işte ikinci çözeltinin kütle yüzde derişimi çarpı kütlesi eşittir. İşte son durumdaki kütle yüzde derişim çarpı son durumdaki kütle. Buna göre işlemi yapmaya kalkarsak ilk çözeltinin kütlesinin 80 olduğunu biliyorum.
80. Kütlece %20'lik. İkinci çözelti yüzdesini bilmiyorum. Böyle yüzde dedik. Kütlesi 20. Son durumda arkadaşlar çözeltiler karıştırıldığında elde edilen yeni çözelti kütlece %18'lik olup kütlelerin toplamı da 100 yapıyor. Buradan işlemi yaptığımızda buradaki yüzde derişimimiz 10 olarak buluyoruz. Yani yeni çözeltiler karıştırmadan önceki B tüpünde bulunan çözeltinin derişimi %10'muş. Şimdi buna göre şimdi A kabındaki derişim %20, B kabındaki %10 oldu artık. Buna baktığımızda A tüpündeki çözelti B'dekine göre daha derişiktir. Bu doğru. B tüpündeki çözelti başlangıçta %10'dur. Bunu bulduk zaten. Bu da doğru. Son durumda çözeltide 82 gram çözücü bulunmaktadır. Bunu yine kütle yüzde derişim hesabını yapabiliriz. Çözeltilerin yüzdesi, çözeltilerin kütlesi, çözülen burada madde miktarını bulacağız. 100 yaptığımızda buradan çözülen madde miktarı 18 gram gelecek. 100'den de 18'i çıkartırsak arkadaşlar cevabımız ne gelecek? 82. Bu 82 gram nedir? Çözücünün kütlesidir diyoruz. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olacak. <coughs> 12. soruya baktığımızda öğretmen X, Y, Z elementlerine ait katman elektron dizilimlerini vermiş. Bu elementler ve oluşturabilecekleri bileşiklerle ilgili öğrenciler bazı yorumlar alır. Bunlardan hangisi yanlıştır? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar X'in iki katmanı var. Ve son katmanındaki elektron sayısı 5. O zaman ben X için 5A grubu, Y için 1A grubu, son katmanında 1 var. Z için de yine 1A grubu, yine son katmanında 1A var. Bir değerlik var. Y bileşiklerinde dublet kuralına uyar. Baktığım zaman atom numarası zaten küçük. Kendini 8'e tamamlayamayacak. 2 yani dubleti tamamlayacak. Bu doğru. X ve Y arasında elektron ortaklığı kurulur. Y1 arkadaşlar birinci periyot 1A grubu nedir bu aslında? Hidrojendir. Yani bize bir ametali tanımlar. X de 5A grubu olduğu için ametaldir. Yani elektron ortaklığı kurulur. Z ve Y alkali metaldir. Şimdi Z 1A grubu, evet ikinci periyot 1A grubu alkali metal, hidrojen ama birinci periyot 1A grubu 1A metal. Yani ben buna ne diyemem arkadaşlar? Alkali metal diyemem. Cevabımız C seçeneği olacak. X ve Y arasında oluşacak bağ polardır.
Ametal, farklı ametal atomları yani polar kovalent bağ oluşturacak. X ve Z elementleri periyodik sistemde aynı yatay sırada bulunur. X'i de X ve Z, X de ikinci periyot elementi olduğu için ikisi de aynı yatay sırada bulunacaktır diyoruz. 13. sorumuza geldiğimizde ise burada ise arkadaşlar öğrenciler için etkinlik düzenleyen öğretmen 1'den 20'ye kadar olan günlük hayatta sıkça kullanılan element sembollerini içeren periyodik sistem tahtaya çizer. Küçük kartlarla bazı element isimlerini yazar. Bu kartları torbaya koyar. Öğrenciler beşerli gruplara ayırır. Her grup 4 öğrenciden oluşur. Gruplar sırasıyla toplam 4 kart çeker ve ellerindeki kartları periyodik sistemde element sembolüyle eşleştirir. Etkinlik tüm kartları bitene kadar devam eder. Buna göre en çok hata yapan grup hangisidir demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar birinci grup burada kükürt demiş. Silisyuma yanlış. Kalsiyuma karbon demiş. Bu da yanlış. Burada yanlışlık yok yer yazma konusunda. İkinci grup potasyum periyodik cetvelde yerini yanlış yazmış. 1A grubuna yazması gerekiyordu. Yani şuraya yazması gerekiyordu. Klor doğru yerde, isim doğru, lityum ismi ve yeri doğru, borun ismi ve yeri doğru. Bir yanlış. Üçüncü grup argonun ismi ve yeri doğru. Bakırın ismi ve yeri, manganın aynı şekilde, pardon magnezyumu mangan yazmış. Burada bir yanlışlık var. Brom ismi yeri doğru. Dördüncü grup karbon adı ve yeri doğru. Hidrojenin adı ve yeri doğru. Kükürtün adı ve yeri doğru. İyodun adı ve yeri doğru. Beşinci gruba baktığım zaman azotun adı ve yeri, helyumun adı ve yeri, çinkonun adı ve yeri ve oksijenin adı ve yeri doğru. Burada en çok yanlış yapan birinci grup yani A seçeneğimiz olacak cevabımız. Son sorumuza geldik. Son sorumuzda sembollerle ilgili bir soru. Şimdi burada sembolle diyor ki 26 Nisan 1986 yılında Ukrayna'da bir nükleer santralde meydana gelen Çernobil santralinde meydana gelen patlama olmuştur. Yüzlerce insan hayatını kaybederek kalan binlerce insan ise ilk aşamalarında santralden sızan ve gözle görülmeyen ışınlarla etkilenmiş. Geçen yıllar içerisinde etkilenen bu bölgedeki insan sayısı artmıştır. Santral ve etrafta toprak ve betonlarla örülmüş. Uzun yıllar insan ziyaretine kapatılmıştır. Şimdilerde ise az sayıda insan turistik ya da bilimsel ziyaretler için gitmektedir. Ancak hiçbir şeye dokunmamaktadır. Bir taş parçası bile almadan, yiyecek yenmeden ve özel kıyafetler giyerek gezilebilecektir. Bu izin ise belirli bir alana kadardır. Bu nedenle hala gidilmesi yasaktır. Bu bölgeye Gezecek bir ziyaretçi bu bölgede güvenlik sembollerinden hangisini kesinlikle görecektir? Arkadaşlar radyoaktif bir sızıntı patlama olduğu için öncelikle burada ilk başta göreceği şey radyoaktivite sembolüdür. Yani burada radyoaktif maddelerin olduğu, radyoaktif alan olduğunu gösteren sembolü görecektir diyoruz. Bu şekilde sorularımızı cevaplandırmış olduk. Görüşmek üzere.